Davet sebat etmemiz. Ve tarif hizmete sarılmamız ya bomba patladı bir şey olmaz kardeşim. Hepsi burada işte bu. Onun için kuşlar bu sırada biliyorlar. Okuyanları okutmaya çalışıyor. İngiliz siyasi bu. İşte ona. Mesela okutmadan ne yapıyor işte? Böyle okutmasına okumadan izahlarla, mizahlarla altına sulandırıp sulandırıp öyle olmaz. Bundan sorun yok. Nasıl mesela şey böyle biz meselenin ciddi ciddi iman dersi ya. Hallen şellen böyle bazı gruplar var. Danslara gibi dersi böyle şey olmaz kardeşim ya. Bu bahçe bahçe şu bahçe bu bahçe var adı altında. Bunlar nur değil, nur öyle nur olmaz. Nur talebesi, nur talebesi mesela okuyan usta sadaka buna itaattan görülür. Malayını konuşmayan usta aynı okuyup dinletlerim usta talebesi.
Estağfurullah.
Bahçe hikayeler, bahçe bahçe şeyler var. Bunlar o nur değil, bunlar nur değil. Bak inanmasın gençler, bundan sesleniyorum yani.
Dolandırıyorlar.
Tabii inanmaz, kandırıyorlar bu şimdi. Günah yani. Gençlik gidiyor.
Yani dolandırıyorlar.
Para alıyorlar, makamı alıyorlar, hizmet diyor, köle diyorsun. Ondan sonra da yarın birkaç gün sonra da koyuyorlar. Ama kurtulanlar var yani işte bunlar. Hayır ben acıyorum bunlara. Bunları uyansın diye söylüyorum bunu kardeşlerimize. Tabii ben onun için artık ben şimdi genç artık gençlik o bunu nasıl yani ben nasıl gidiyorum, nasıl gidiyor başka gençler anlamıyorum ben ya. Bir genç var. Hayalhanem şu hanem bu hanem. Birisi demiş ki buraya geldi Mersin'den. Babası. Bu kızı varmış 15 yaşında falan. Baba demiş işte o nasıl hayalhanemde ne hayal ediyorsun demiş. Çocuk bu tabii ya ben de demiş de bak soruyor çocuk ya bilmez abi ne oldu? Bilmiyor sana söylüyor. Ya hayal işte bakın kucanı sahne nuru kalbe nur tefekkür edeceksin rahat bulmak için. Böyle o serserilerin, o ahmakların, kanlıcı şeytanların peşinden gidenler işte hem dünya ahireti gidiyor.
Ya.
Hem patla hem aklı gidiyor, hem maneviyatı gidiyor. Onun için buradan bunlara ben bunları şimdi ıslah için söylüyorum. Uyanması söylüyorum. Yani. Yoksa kimseyi tenkit etmiyorum yani, tamam mı? Allah'ın o yola dönmelerini, dönmezlerse gidenlerin dönmesini yani. Bazı gençler aldatılmamasını buradan sesleniyoruz kardeşler yani. Gel lütfen.